Bir gün bu videoları çekeceğim hiç aklıma gelmezdi. Evet arkadaşlar, selamlar, selamlar herkese. Yeni bir YouTube videosundan, yeni bir Craft rehberi bölümünden herkese selamlar, saygılar. Bu bölümümüzde arkadaşlar şöyle tanıtımını göstereyim hemen size. Şuradan zaten spoiler'ı hemen kapmış olmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, WoodCutting, Mining, Quarry, Arkeoloji, Fishing, Harvest, Skinning, Herbalism hepsi ayrı birer video olacak. Toplayıcılık kısmı hepsiyle ilgili ayrı ayrı birer video olacak. Bugünkü ilk videomuz WoodCutting. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. WoodCutting önce nedir? WoodCutting ağaç. Yani ağaç kesip ağacı işleyip bundan kömür de yapabiliyorsunuz, plank de yapabiliyorsunuz. Ya da sadece tek ağaçları toplayıp bunları da pazarda satabiliyorsunuz. Bunların hepsinden uzun uzun bahsedeceğim. 1-10 level arasında toplayabildiğimiz ağaçlar, 10-20 level arasında toplayabildiğimiz ağaçlar, 20-30 level arasında toplayabildiğimiz ağaçlar ve 30 sonrasında toplayabildiğimiz ağaçlar. Hepsini size göstereceğim. Sadece şurada benim 24 level olduğu için 30 üzeri ağaçları toplayamayacağım ama ne olduğunu size tek tek göstereceğim. Şimdi bunu yapmadan önce önemli birkaç tik var. Bunlar nedir? Öncelikle arkadaşlar, siz ağaç işi yapıyorsanız, ağaç işi yapacaksanız, yani WoodCutting yapacaksanız mutlaka ve mutlaka yemeğini kullanmanız gerekiyor. Yemeği nedir? Size şuradan yemeğinin adını göstereyim. Yemek bu. Havuç çorbası, Carrot Chop %5 hızını arttırıyor. Bunu ister bu şekilde pazardan temin edebilirsiniz. İsterseniz de burada cooking tarafında şunu yapabilen bir arkadaşınız varsa eğer buradan da yaptırıp temin edebiliyorsunuz. Ama en kolay yöntemi hiç uğraşmadan direkt gidip pazardan almanız. Haberiniz olsun. Bende birazcık vardı. Ben onları çantamdan alayım. Hani siz bunu temin edin. Mutlaka çantanızda da kalsın. Kullanın bunu. Çünkü bunlar önemli. Neredeydi? Şurada. Şimdi bir 10 tane alayım üzerime. 10 tane yetecektir. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Başladık. Woodcutting'e karar verdik. WoodCutting yapacağız. Bunu öncelikle bir tane boş skill bar açayım. Şuraya koydum ve bunu bastım. Bakın. 10 dakika boyunca %5 bana hız verecek.
Bu önemli. Bu bir ipucu. Bunları hatta şöyle söyleyeyim, videoyu devam ettirirken lütfen atlayarak gitmeyin. Çünkü bunlar önemli şeyler. Bunları atlamanızı istemiyorum. Atlarsanız eğer aradaki bu ipuçlarını kaçırabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çok uzun, çok sıkıcı veya çok şey bir video olmayacak. Böyle sohbet tadında sizleri sıkmadan, çok fazla da sizleri yormadan güzel, bilgilendirici bir video olacağını, video serisi olacağını düşünüyorum. Şimdi başladık. Öncelikle bunların nereden alındığını bir önceki videoda göstermiştim ama tekrar böyle bir hani şey olsun diye size göstereyim. Eğer ki wood yapacaksanız, bir levelden başlıyorsanız sağ taraftaki bankanın yanındaki terrain'a geliyorsunuz. Mağazayı aç diyorsunuz. Buradan biraz aşağı inip Common Wood Axe'ımızı üzerimize bu şekilde satın alıyoruz. Satın aldıktan sonra şuraya gelen materyalimize sağ tıklayıp üzerimize giyiyoruz ve WoodCutting yapmaya artık hazırız. Yemeğimizi bastık. Toplama materyalimizi aldık. Her şeyimiz hazır. Şimdi 1-10 level arasında sadece bir çeşit ağaç toplayabiliyorsunuz. Oak Tree. Toplama işlemi şöyle: başına geldiniz, F'ye bastınız. Bu şekilde toplamayı kendisi yapmaya başladı. Birer tane ağaç toplayacağım hepsinden. Sadece biraz önce de bahsettiğim gibi 30 level olmadığı için birch toplaması yapamayacağım. Ama aynı mantık, hepsi aynı şekilde işliyor. Size bu materyallerden neler yapabildiğinizi, hangi mesleklerde kullanabildiğinizi hepsini tek tek anlatacağım, göstereceğim. Bu WoodCutting ile alakalı sadece, diğer toplayıcılıkla ilgili her şeyin tek tek videosu ve rehberi de olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepsini toplamayacağım dediğim gibi. Şimdi bakın arkadaşlar. Oak Tree'lerden 132 XP geliyor ama işte şu an event falan var. X Premium falan var. Bu yüzden biraz XP'si fazla gelebilir. Şimdi bu XP olayını siz bir şekilde zaten XP event bitince bunun XP düşecek. İşte atıyorum premiumunuz X Premium değilse, Battle Premium'sa ya da başka bir premium kullanıyorsanız biraz daha düşecek. Bunlara çok takılmayın. Bunlar çok önemli şeyler değil. Ama tabii ki X Premium'da kasarsanız %20 hız, %20 de XP oranınız artıyor, unutmayın. Şimdi arkadaşlar Oak Wood nedir? Oak Wood'dan ne iş yaparız? Oak Wood bize ne sağlayacak? Yani biz Oak Wood'la ne yapabiliyoruz? Şimdi Oak Wood topladığınızda öncelikli olarak WoodCutting kısmındaki şu kısmı ilerletiyorsunuz. Birincisi bu. İkinci olarak buradan Craft kısmına geliyorsunuz. Inventörünüzü açtıktan sonra şuradaki Craft'a basıp buradaki Carpentry bölümünde Buradaki bölüm çok önemli. Buradaki bölümde oaklarınızı isterseniz 3 tane oak verip bir tane timber'a çevirebilirsiniz. Bunu çevirdikten sonra ister bunu plank yapın, isterseniz de çevirmeden oak timber'ınızla kömür yapın. Şimdi bir tanesini çeviriyoruz. Ürete bastık. Şimdi bir tane oak timber'ımız oldu. Oak plank yapabilmek için 3 tane isteyecek. Ama ben bunu kömüre çevirmek istiyorum. Kömür ihtiyacım var. Buradan ürete bastığınız zaman hop 2 tane kömüre çevirdi. Bunu da yapabilirsiniz. İsterseniz bunu yapmadan da direkt satabilirsiniz. Ya da kömüre çevirip kömürü satabilirsiniz. Timber'a çevirip timber'ı satabilirsiniz. Plank çevirip plank'i satabilirsiniz gibi. Burası bu kadardı. Dorian haritası ile ilgili. Dorian haritası şu anda değişecek. Biliyorsunuz yeni level, yeni serverlar geliyor. Bununla ilgili Dorian haritasını da değiştiriyor Rise Online yönetimi. O yüzden size haritalar değişeceği için haritalarını göstermiyorum şu anda ama mantık değişmeyecektir. Mantık aynıdır. Bilginiz olsun. Geçelim bir üst haritaya. Şimdi artık 1 ile 10 level arasında ne toplayacağımızı ve nasıl yapacağımızı biliyoruz. Geldik Protean Kingdom'a. Artık 10 level olduk. Dorian'da işimiz bitti. 10 leveli yaptık. Dorian'daki işimizi bitirdik. Dorian'daki işimiz bittikten sonra Protean Kingdom haritasına geçmemiz gerekiyor. Çünkü burada artık bir işimiz kalmadı. 10 level olduktan sonra artık bizim Common Wood Axe'la bir işimiz kalmıyor ve bunu çöpe atıyoruz. Rare Wood Axe'a geçiş yapıyoruz. Çünkü bir level toplama aletiyle 10 seviye ağaç maalesef toplayamazsınız. Tam tersi 10 seviye ile hem 10 seviye hem 1 seviyeyi toplayabiliyorsunuz. Aşağı doğru toplanıyor, yukarı doğru sadece gereksinimi olduğu şeyi toplayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ve karşınızda yeni ağacımız 10 levelde toplanan Pine Tree. Bu ağacı 10 levelde toplayabiliyoruz arkadaşlar. 10 level olduğumuz için artık oak da toplayabileceğiz. Bu şu an bulunmuş olduğumuz Kingdom haritası, eğer Lunaskar'sanız Lunaskar, Protean'sanız Protean Kingdom'da bu ağaçlardan bulabilirsiniz. Bu ağaçlardan başka nerede var? Narungard haritasında var. Orayı da göstereceğim. Orayı için ayrı bir video yapacağım. Hadar Haggard kısmında Pine Tree elde edebiliyorsunuz. Death Valley haritasında Pine Tree elde edebiliyorsunuz. Şimdi bunu da topladık. Aynı şekilde arkadaşlar, aynı mantıkta Carpentry kısmına geliyoruz. Pine Wood'dan istersek Pine Tree yapıp bu Pine Tree'yi Pine Timber, özür dilerim, Pine Timber yapıyoruz. Bu Pine Timber'ı istersek plank'e çeviriyoruz. İstersek de buradan 4 tane kömür elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir önceki ağaçla aynıydı. Şimdi Lunaskar ya da Protean Kingdom'larda aynı zamanda 10 seviye ağaç ve 1 seviye ağacın yanı sıra bir de 20 seviyede toplanan aspen ağaçlarını da bulabilirsiniz. Biraz az sıklıkla da olsa buradan elde edebiliyorsunuz. Hadi geçelim bir üst haritamıza. Evet arkadaşlar, karşınızda 20 seviyede toplanan ağacımız Aspen Tree. 20 seviyede bunu toplayabilmeniz için artık Epic Wood takmanız gerekiyor. Çünkü biz artık 20 seviye olduk ve Epic kısmına geçtik. Yani 20 seviyede toplama aleti olan Epic kısmına geçmiş bulunuyoruz. Aynı şekilde bunu da toplama yapıyoruz. Bunu topladıktan sonra bundan elde ettiğimiz materyallerle bir önceki iki tanesinde olduğu gibi hem Aspen Lam Timber, bu timber'dan istersek Aspen Plank dersek de bir tane Aspen Timber'dan 6 tane kömür elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi gidelim diğer ağacımız olan Birch Tree, son ağacımız olan Birch Tree'ye. Evet arkadaşlar, Haggard ya da Hadar kısmındayız. Bakın biraz önceki bahsettiğim gibi bu kısımda da istersek Pine bulabiliyoruz. Ama Haggard ya da Hadar kısmında Oak Tree çıkmıyor. Bilginiz olsun. Sadece Protean Kingdom ve Dorian haritalarında bu oakları elde edebiliyorsunuz. Evet, son olarak da sizi 30 seviye ve üzerinde toplanan ağacımız Birch Tree ile tanıştırayım. Bu ağaç da aynı şekilde arkadaşlar son seviye ağaçtır. Bu ağaçta da aynı şekilde bu ağaçta da Craft kısmına gelip Carpentry kısmına gelip buradan, ben öğrenmediğim için şu anda buradan gösteriyorum. Aynı şekilde woodlarını timber'a çevirip bunlardan ister plank yapıp isterseniz de kömür üretebiliyorsunuz. Şimdi bir ipucu daha vereceğim. Burası çok önemli. Eğer ki Carpentry'yi hızlı şekilde kasmak isteyen arkadaşlarım varsa lütfen hiç uğraşmayın. Ya tanıdık, bana da gelebilirsiniz, problem yok. Ya da pazardan Birch Timber alarak bunu bir levelde 8 tane kömür elde ederek çok hızlı bir şekilde, yanılmıyorsam 500-600'e yakın bir XP veriyor bir tanesi. Çok hızlı bir şekilde Carpentry kısmınızı level kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu önemli noktayı lütfen unutmayın.
Bu çok güzel bir bilgi. Çoğu insan bunu bilmiyor. Aynı şekilde Aspen, aynı şekilde Pine, aynı şekilde Oak Timber'la da Carpentry'nizi kasabildiğiniz gibi XP'leri bunların bir tık daha düşük olacaktır. Ama pazardan ya da tanıdığınız birinden Birch Timber satın alarak rahatlıkla Carpentry mesleğinizi ilerletmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, Woodcutting'de 3 tane unique diye adlandıracağımız ağacımız var. 10-20 arası, 20-30 arası ve 30 üzeri toplanabilen 3 tane de unique ağacımız var. Unique ağaç nedir? Bunu da anlatacağım. Şimdi öncelikle size Holy Tree ile tanıştırayım. 10 ve 20 arasında toplayabildiğiniz ağacımız Holy Tree. Bu ağacı kestiğimiz takdirde bize Holy Wood diye bir şey veriyor arkadaşlar. Hemen şuradan gösteriyorum size. Bu Holy Wood'lar ne işe yarıyor? Bunları ne yapıyoruz? Hepsini tek tek anlatacağım sizlere. Bunu kestiğimiz takdirde bize bu Holy Wood materyalinden veriyor. Eğer ki bundan 5 tane toplarsak bundan da Holy Tree Lumber elde ediyoruz. Bu Holy Tree Lumber'ı daha sonrasında toplama aletleri basarken, yani Weapon Craft olan bir arkadaş toplama aleti basarken 10 seviye Enhanced yapmak için bu materyalden üretip satabilirsiniz. Haberiniz olsun. Holy Wood 5 tane topluyoruz. Bu 5 taneden Holy Tree Lumber elde edip satabiliriz. Ya da direkt Holy Wood olarak da satabiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Serimizin ikinci unique ağacı Firefly. Yani 20 seviyede toplayabildiğimiz ağacımız da bu şekilde. Bunu da 20 seviyede toplayabiliyoruz. Aynı şekilde Firefly'dan da bir öncekilerdeki anlattığım gibi Firefly Wood, bunun içinden çıkan 5 taneyle de Firefly Lumber elde edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, ailemizin son unique ağacı olan Sage Soul'la tanıştırayım size. Bu ağacımız 30 seviye ve üzerinde toplama yapabiliyorsunuz. Çok yüksek miktarda XP veriyor. Yanılmıyorsam 20K'lara falan çıkıyordu XP'si bunun. Tek bir tane materyal. Ne işe yaradığını gösteriyorum. Aynı şekilde öncekilerinde anlattığım gibi Carpentry kısmından gelip buradan 5 tane Soul Sage toplayıp bir tane Soul Sage Lumber'da yapıp satabilirsiniz. İstiyorsanız direkt bunu da satabiliyorsunuz. Bu da 30 seviye yani unique toplama aletleri üretirken işinize yarayacak materyallerden birisi. Bunlar unique ağaçlar. Bu 3 tane bahsettiğim Holy Wood.
Firefly ve Soul Sage. Bu haritalar sadece Haggard, Hadar ve Death Valley haritasından elde ediliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Son olarak WoodCutting ile ilgili videomuza son vermeden önce Woodcutting'deki materyallerin çıkma sürelerini paylaşacağım sizlerle. Lakin şöyle bir durum var. Bunlar yönetimin yapmış olduğu güncellemeden ya da güncelleme kaynaklı değişiklik gösterebilirler. Şu anki hali hazırdaki sisteminden bahsedeceğim ben size sadece. Bir levelde toplayabildiğiniz Oak Tree 20 dakikada bir çıkıyor arkadaşlar. 10 levelde toplayabildiğiniz Pine Tree 24 dakikada bir çıkıyor. 10 levelde gene toplayabildiğiniz Unique ağaç Holly Tree 4 saatte bir çıkıyor. 20 levelde toplayabildiğiniz Aspen Tree 32 dakikada bir çıkıyor. Aynı şekilde 20 levelde Unique ağaç olarak toplayabildiğiniz Firefly Tree 6 saatte bir çıkıyor. 30 levelde Birch Tree 48 dakikada bir çıkıyor. Ve son olarak 30 level Soul Sage Unique ağacımız 8 saatte bir çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. WoodCutting rehberimizin sonuna geldik. Lütfen kanalı takip, abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.